Olamaz. O da ne? Katil bir tavşan. Hayır. Sen benim ölümüm olamazsın. Oh, hapishaneyi özgür kıldım. Artık gidip biraz dinlenmeliyim. Çok yorgunum ve üşüyorum. Çok halsizim. Her yerde zombi var. Bu ev ihtişamlı duruyor. Girip bakmalıyım. İçeride bir şey yok maalesef. Dinlenmem gerekiyor. Yukarı kata bakayım. Burada bir yatak var. Sonunda uyuyabilirim. Artık yola koyulma vakti geldi. Erken kalkan yol alır demişler. <sighs> Huzur kokuyor. Gücümü toparlamışken harekete geçeyim. Belki geçmişime dair bir ipucu bulabilirim. Yine uzun bir yol yürüyeceğim gibi duruyor. Uf. Oh, çok yoruldum. Pis iskeletler. Her yerdesiniz. Artık canımı sıkmaya başladım. Malikanenin girişini bulmam gerekiyor. Of! Ah! Bana saldırmakla büyük bir hata yapıyorsunuz. Ben büyük bir kahramanım. Çok ürpertici ama içeriye bakmalıyım. Kocaman bir malikane burası. Ne? Görünmez bir adam. Diğer iskeletler gibisin. Beni asla korkutamazsın. Haha, sonunda diğer iskeletler gibi oldu. Aa, bir not var burada. Bu notu okuyorsan bütün görünmezleri yenmişsin demektir. Güçlü bir kahramansın. Burada ödül yok ama ileride bir tapınak var. Eğer oradaki tuzakları da geçersen o zaman gerçek ödül senin olur. İlginç. Yorgunum ama merakıma yenik düşüyorum. Tapınağı ziyaret edelim. Beni hiçbir tuzak alt edemez. Tapınak uzak görünüyor.
Her yerde bir yaratık var. Hiç bitmiyorlar. Ama benim zaferim de bitmiyor. Ah! Bir hayalet hissettim. Belki atalarımızın ruhudur. Hepinizi hallettim. Korkakça savaşmayın. Yiğit olun. Sonunda tapınağa ulaştım. Burası gerçekten ürkütücü. Bir sistem yapmışlar. Atlamalıyım. Kimsecikler yok. Olamaz. O da ne? Katil bir tavşan. Hayır. Sen benim ölümüm olamazsın. Ah. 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 Dev bir iskelet. Ah. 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 Ölümsüz müsün be tavşan?
Ah, sonunda. Nefesimi toplamalıyım. Bahsedilen ödül bu olmalı. Umarım lanetlenmem. Bir ejder yayına benziyor. Bunu kullanmak için sabırsızlanıyorum. Ah, yine iskeletler. Bıktım sizden. Ejder yayı bana ne gibi bir güç verecek? Denemem için sabırsızlanıyorum. Ah, bitmeyen zombiler. Kazandığım zafer büyük oldu. Ama üşüyorum ve halsizim. Umarım dinlenecek bir yer bulabilirim. <coughs> Ejder yayını denemek istiyorum. Ama önce güçlenmem gerek. Biraz daha yürümeliyim. <laughs> Bir portal var galiba. Ama gidemedim. Şurada kamp yapmalıyım. <laughs> Ateşin başında olmak keyifli ama ısınamıyorum. Ne oldu bana? Uykuya dalmak çok zorlaştı. Oh. <coughs> Bir ses duydum. Galiba hayaletler peşimde. Buradan uzaklaşmam gerek. Aa! Acil gitmeliyim. Olamaz. Her tarafta hayalet var. Bunlar beni ürküten tek varlıklar.
Şu an çok zayıfım. Dinlenmem gerekiyor. Bir yolunu bulup hayaletlerle savaşacağım. Belki ejder yayını da denerim. Ama önce biraz dinlenmeliyim. Oh, her yerim ağrıyor. Tulumumu şuraya serip uyuyacağım. İyice dinlendikten sonra beni bekleyen yeni maceralara yelken açarım. Evet, bu iyi bir fikir. Emeklerimin karşılığı olarak videoyu beğenmeyi unutmayın.